İhale sürecindeki hukuka aykırı işlem veya eylemler nedeniyle bir hak kaybına veya zarara uğradığını veya zarara uğramasının muhtemel olduğunu iddia eden aday, istekli ve istekli olabilecekler tarafından idareye şikayet başvurusunda bulunulabilir. İhale tarihi gelmeden önce ilan, ön yeterlik veya ihale dokümanına yönelik şikayet başvurusu düzenlenebilirken, ihale tarih ve saatinden sonra ise tekliflerin değerlendirilmesine ilişkin başvuruda bulunulabilir. Elektronik kamu alımları platformu üzerinde yapılan son değişiklikler, şikayet başvurusunda da bazı yenilikler getirmiştir. İsterseniz şikayet başvurusu oluşturmaya adım adım bir göz atalım. ekap.kik.gov.tr adresinden elektronik imzamızla giriş yapmamız gerekmektedir. Şikayet yetkilisi, Elektronik Kamu Alımları Platformu ekap internet sayfasına giriş yaptıktan sonra ana sayfadaki e-şikayet menüsüne tıklar. Sağ taraftaki panelde listelenen ihalelerden e-şikayet düzenlenecek ihale için şikayet kaydı oluştur, düzenle butonuna tıklanır. İdareye şikayet kaydı dilekçesi öncesi rol atama işlemi son değişiklikle imza grubu seçimi olarak güncellenmiştir. İmza grubunu imza yetkilisi olarak atadıktan sonra dilekçe oluşturmak için şikayet bilgi girişi butonuna basılır. Daha önce ekrandaki videomuzda anlattığımız gibi ilgili dilekçe doldurulduktan sonra kaydet butonuyla şikayet kayıt edilir ve imzaya gönder butonuna basılarak seçilen imza grubuna imzaya gönderilir. İmza sürecinin tamamlanmasından sonra e-şikayet başvurusu tamamlanmış olacaktır. İdareye başvuru dilekçesi önemli olduğu için bu konuyla ilgili Kılıç Hukuk ve Danışmanlık Ofisi ile iletişime geçebilirsiniz. Videomuzun bu bölümünde ise kamu ihale kurumuna yapılacak başvurular anlatılacaktır. İtirazen şikayet, ihale sürecinde yer alan tarafların kamu ihaleleri ile ilgili süreçlerde karşılaştığı hukuka aykırı işlemleri, yanlış uygulamaları veya usulsüzlükleri düzeltmek amacıyla kamu ihale kurumuna başvurabileceği resmi bir başvuru yöntemidir. İtirazen şikayet, ihale dokümanlarındaki eksiklikler veya hatalar, İhale süreçlerinin hukuka aykırı bir şekilde yönetilmesi, tekliflerin değerlendirilmesindeki hatalar veya taraflı davranışlar, ihale sonuçlarının usulsüz bir şekilde ilan edilmesi hallerinde yapılabilir. İtirazen şikayet başvurusu ihale kararının ilgili taraflara tebliğinden sonra ihale işlem türüne göre 5 veya 10 gün içerisinde yapılmalıdır. Ekap üzerinden e-itirazen şikayet başvurusu yapabilmek için ekap.kik.gov.tr adresinden elektronik imzamız ile giriş yapmamız gerekmektedir.
Elektronik Kamu Alımları Platformu ekap internet sayfasına giriş yaptıktan sonra ana sayfadaki E-Şikayet menüsüne tıklar. Sağ taraftaki panelde listelenen ihalelerden E-İtirazen şikayet düzenlenecek ihale için İtirazen şikayet kaydı oluştur düzenle butonuna tıklanır. Açılan E-Şikayet başvuru dilekçe işlemleri sayfasında İtirazen şikayet bilgi girişine tıklanır. İtirazen şikayet başvuru sebebi açılan seçeneklerden seçildikten sonra gelen sayfada birçok bilgi otomatik gelirken vekil, temsilcisi alanındaki artı ikonuna tıklanarak imza grubu seçilebilecektir. E-İtirazen şikayet kaydı dilekçesi içerisinde özellikle idareye şikayet edilen işlemin durumun farkına varıldığı tarih kısmı itirazen şikayet nedenleri doldurulmalıdır. Başvuru bedelinin önceden yatırılmış olması da önem arz etmektedir. Eklenecek diğer bilgi, belge ve kanıt evrağı yüklemek içinse bilgisayarınızdan dosya seçerek yükleyebilirsiniz. İmzala ya da imzaya gönder seçeneğinden sonra imza süreciyle birlikte e-İtirazen şikayet başvurusu tamamlanmış olacaktır. Kamu ihale Kurumu'na daha sağlıklı başvuru yapılabilmesi için Kılıç Hukuk ve Danışmanlık Ofisi ile iletişime geçiniz.